Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer'da yeni sürümde var yapabiliyorum ama eski sürümde var mı yapabiliyor muyum bilmiyorum. Yani hiç denemedim eski sürümde. Yeni buldum yani. Ben de YouTube'dan izleyerek buldum. Ama arkadaşlar bakın. Şimdi ne yapacağız? Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Bu arabayı arkadaşlar, bu arabayı alıyorsunuz. Bakın anlamıyorsanız şöyle göstereyim ondan. Bu araba arkadaşlar. Alıyorsunuz. Rengini beyaz yapıyorsunuz. Bembeyaz. Çok boş göz gözüküyor değil mi? Şimdi polis özelliğini ekledik. Buradan boyama yerine geliyoruz. Şunu alıp buraya koyuyoruz. Rengini mavi yapıyorum ben. Şöyle. Bunu da böyle yapalım. Şöyle. Çok büyük oldu. Şöyle yapalım. Bu nasıl bir şey arkadaşlar ya? Biraz şöyle küçültelim. Böyle yapacağız. Ama yani yere kadar da indirmeyeceğiz. Böyle yaptık ya arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Bir tane de arka tarafa götürüyoruz böyle. Şimdi bunu da buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyduk. Tamam diyorum. Ha, çok şey oldu. Neyse şöyle yapalım.
Şöyle getir. Getir buraya. Sonra buraya getirelim. Böylece ben getirip getirip bununla niye oynuyorum ki? Tamam, yeter böyle herhalde. Şimdi ise arkadaşlar bakın T yerine geliyoruz yani. Ya. Şöyle en baştaki T yerine gelip buraya siz ne kadar koyarsanız koyun, ben altı tane koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane slash koydum ve buraya koyduğumda bunu beyaz rengine, hatta siyah diyeyim. Şimdi mavinin üstüne getirmemiz lazım. Ve çapılıyor yani polislerdeki gibi. Gözükmezse arkadaşlar şu hemen şu üçgen o şeylerin hemen yeşilin üstündekinin üstündeki butona birkaç kere tıklayın. Mavinin arkasında kalmaz. Mavinin üstünde gözükür arkadaşlar. Şimdi beyaz renk yaptım. Bunu şöyle açacağım ben. Tamam, bak bunu yukarıya koydum. Tamam dedim. Bu sefer aynısını kopyalayıp ters döndürmeyeceğiz arkadaşlar. Bu sefer diğer tarafa olan slash'tan altı tane koyacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da yaptıktan sonra buraya koyuyoruz böyle. Düzleşiyor bu da. Neyse, yeter yapınca düzleşiyor. Ama boş ver onu. Şimdi böyle yapta, yapalım. Buraya getirelim arkadaşlar. Sonra biraz küçülteceğiz. Bakın tam ikisini de üst üste getirmemiz lazım. Birazcık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Bu taraf oldu. Bir de şu tarafa yapacağız. Aynısını kopyalayacağız.
Şunu bir alalım götürelim. Böyle rengiyle belli olacak şekilde. Bakın gözükmüyor değil mi şu anda? Şuraya birkaç kere tıklayınca ne olacak? İyi izleyin. Tıkladım. Hatta bir tıklayışta geldi bende. Bunu beyaza çevireyim. Bunu buraya koydum. İkincisini alalım. İkincisini de getirdim, buraya koyacağım. Bunu da buraya koydum. Gördüğünüz gibi oldu biraz. Şöyle. Bunu şunu da yapalım biraz. Şimdi ise buraya hep sonuna kadar büyük harflerle trafik polisi yazıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya koyuyoruz. Döndürelim. Bazen sığmayanlar için küçültebiliyorlar falan. Ben benimki sığdığı için küçültmeyeceğim. Böyle yeter. Şimdi ise aynı trafik polisini kopyalayacağım. Aynısını buraya getireceğim. Bunu da döndüreyim. Zaten dönük müymüş? Ben işte devam ediyorum böyle. Bakın buraya sığmadı mesela. Ben şöyle küçülteceğim. Tamam, küçülttüm. Bu yan olmuş galiba. Evet. Ben bunu da düzelttim. Bu biraz küçük oldu ya. Çok küçük oldu hatta.
Tamam, böyle iyi. Arkadaşlar buralar gayet güzel oldu. Şimdi ise geliyorum. Hatta arkadaşlar çıkıyoruz. Buradan Google'a giriyoruz. Buraya Türk bayrağı tam yapamadım ya. Kopyala diyoruz. Buradan nasıl yazılır diye bir şey var arkadaşlar. Bu siteye giriyoruz. Buradan şunu hafızaya al diyoruz arkadaşlar. Aldık. Sonra car parking'e, yani oyuna geri giriyoruz. Buraya şundan alıyoruz. Alttaki yeşil olandan. Ay, bunu değil. Bu çok buraya koyduk. Sonra biraz bekleyin. Tamam, şunu tamam ya. Sonra şu yuvarlaktan alıyoruz hemen sağındaki. Ya şöyle bir düzgün olsa. Şimdi bunu da kırmızı renk yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle tam yapsam kırmızı rengi. Tamam, böyle iyi. Üstüne getirdim ve içine sığacak bir şekilde böyle. Böyle tamam yaptık arkadaşlar. Şimdi ise şunu alıyoruz, altı yüz T L falan. Tabii ki benimki, benim param çok olduğu için hiç önemsemeden alıyorum. Şimdi bakın bunu böyle küçülttük. Bunu da ortaya koyacağız. Şöyle yakınlaştıralım.
Tamam arkadaşlar, şuradaki bir yerden de bir şey olmaz herhalde. Şimdi buradan T'ye gelip o kopya aldığımız şeyi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Küçük bayrağını. Tamam diyoruz ve buraya koyuyoruz. Bunu da büyüt-, büyütüyoruz. Bir kere daha büyüteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da olmuş durumda. Yani bunun küçüğü var aslında da çok küçük. Polis elbiselerinde falan oluyor. Ben büyük bir şekilde yaptım arabanın üstüne. Şimdi ise yazı yazacağım. Polis İmdat yüz elli beş diye. Bunun da rengini siyah yapacağım. Hatta mavi olur mu ki? Olur galiba. Tekeri bir yerine dursa iyi olacak. Şöyle düze-, düzeltelim birazcık. Tamam. Böyle yaptık arkadaşlar. Ve biraz polis arabasına benzedi. Yani videoyu beğendiyseniz beğendi, beğenip kanala da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şöyle bir de online'a girelim. Zaten düdük sesimiz o şeyi seçtiğimiz için yukarıya lamba koyuluyor. O yüzden şey oluyor. Polis şeyine geliyor. Yani polis düdüğü oluyor. Şöyle göstereyim. Bekle yapayım ben de. Aa, bir tane daha polis var.
O da yapmış işte yapacağını. O da benim gibi yapmış. Evet, çarptık neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun yani videom. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone, daha da abone olma işte daha da abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Kastı biraz. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.